Ana sikim, bu ne lan? Bildirimi gördünüz mü size gelen?
Abi sahilde bir ev var, girince bakar mıyız? Sahilde Gym'e göre gittiğinden sonra.
Nasıl Uber ya? Aga senin adın neydi bu arada?
İnşallah.
Benim mi?
Aynen.
Metin mi? Metin.
Metin sen bana bir numarayı ver.
Metin mi? Metin. Bulgar Metin derler.
Bulgar Metin.
Bulgar mı Metin?
Bak Bulgar yazıyor, sonra silip Bulgur yazıyor.
Numaram üç yüz on dört.
Var ya Jirox'ta fena değil ha.
üç yüz on dört doksan dört altmış.
Lan gel gel buraya.
Beni tutmayın bu şehrin amına koymaya gidiyorum.
Şehrin değil de Metin'in bize.
Dur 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 dur.
Durdum. Neredesin lan?
İyi misin lan?
İyiyim, sen nereye gittin amına koyayım? Dur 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 dedin, arkamı döndüm birden yoksun.
Oğlum ne bileyim sizin bu kafalar.
Bu gif tekrar yapalım ya.
Yeter Metin ya.
Aa, aa, yedi. Yedi, yedi.
Fatih para gönder.
Sen beni
yüz yirmi üçe üç bin.
Metin sen sikmiyor, tecavüz ediyor. Ha, ha.
Amına koyayım, birbirlerini buldular ya.
Ananı sikeyim, geldiler mi lan?
<laughs> Ya yok, bizim Metin o amına koyayım ya.
Ay amına koyayım. Ayı.
Lan oğlum ne öyle giriyorsun, aklımız çıktı amına koy. Metin'in ne oldu amına koyayım?
Sözcü oldu.
Metin. Bagajda, bagajda elmalı kavunlu vardı, dur bir dakika.
Yok Çeçe, ben sana güvendiğim gibi Karo'ya güveneceğim mi?
Tabii canım, güven ne demek o nasıl?
Karo eğer aradığında sıkıntı yok yani, ben sana yardımcı olurum.
Şimdi
Metin bak, ben seni ne diye kaydettim biliyor musun? Bulgur Metin sen misin? Al silahları al. Şş, Metin, Metin çabuk, Metin çabuk, Metin çabuk. Lan kalk, bırak Metin.
Metin çabuk, Metin çabuk. Ne zaman yayın açtın sen? Emre,
Metin sizin ekip nasıl gidiyor?
Emre. Bak sen bir tık fazla var konuşuyorsun ha.
Benim varım Gerald var o kadar.
Bayağı iyi bir ekipsiniz amına koyayım. Var mı bir Metin geri? E oğlum bir şey diyeceğim. Şş, Metin. Bir şey diyeceğim sana. Biz dört kişiyiz.
Buyurmaz mısınız tarçınımıza Metin Bey?
Seni de seni şorttan alacağım.
Buyurmaz mısınız?
Metin ben, Metin, Metin, Metin ben, Metin.
Metin, Metin.
Yeter.
Metin ben, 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 Metin.
Metin, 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 Metin. Metin.
Lan ben.
Allah aşkına Metin.
Ya ne öyle geliyorsun, aklımız gitti.
Ee, her delikanlının bir gelişi vardır.
Kıtsın bizi doksan altı kişiyle basmış. Hoş geldiniz arkadaşlar. Hoş geldiniz cansınız.
Ya ne öyle geliyorsun, aklımız gitti.
Ee, her delikanlının bir gelişi vardır.
Merve bizi yüz yetmiş yedi kişiyle basmış arkadaşlar. Hoş geldiniz. Cansınız, iyi ki varsınız. Basan basana bu akşam neler oluyor ya. Hoş gelmişsiniz.
Arkadaşlar bir hoş bulduk alabilir miyiz? Bizim tayfa bir hoş bulduk. Basılıyoruz. Anlaşmalı atılmış bunlar belli. <laughs> Emin. Hoş bulduk kardeşim.
Ana.
İblis zenginler güvenleri.
Ay Metin'le Geralt gelirse var ya. Of.
Amına koyayım.
Of.
Onu iyi dedin ha.
Yusuf hoş geldin canım.
Vay. Güzel de kahraman.
Metin kalbi küt küt mü lan?
<laughs>
He?
Geldik mi? Ne oldu?
Metin göz bayılmış galiba Metin.
Metin an.
Ulan.
Var ya istersen şukuları sana satarım ha.
Kaç tane?
Ya Merve ablam meta yaptı, ilk biz host attık ama. Nasıl gidiyor kardeşim ya? Yarasını atmışsın bir şeyler. Bir şeyler attık. Slash do yüzde yüz alkollüdür.
Bir milyonundan bırakırım.
Nedir sen nasılsın?
Benim tarzım değil biliyor musun?
<laughs>
Yok sağlık.
Hala atıyor hala. Hala devam alttan böyle. Alttan alttan. Yapıyoruz bir şeyler. Evet, sıradaki edit var mı izlememizi istediğiniz bir şeyler?